Merkezini harekete geçiren bir güçtür. Üretim merkezi ise hançere yani gırtlaktır. Doğru alınmayan ve kullanılmayan nefes bu merkezi zorlayacak, yıpratacak, sonuçta üretimin kalitesini düşürecektir. Kapasitenin altında oksijenle gerçekleşen bu tür nefes almada ses bozuk, kontrolsüz ve kesintili çıkar. Nefes kontrol edilemediğinde ses çok fazla hava harcar. Konuşmacının nefesi tıkanır. Konuşmada dengesiz duraklamalar, tutukluklar meydana gelir. Nefes alınca diyafram kası aşağı inerek büzülür ve yassılaşır. Son beş kaburga kemiği genişlerken üst tarafta da dolaylı olarak bir genişleme gerçekleşir. Gevşek duran karın duvarı diyaframın aşağı inmesiyle dışarı doğru genişler. Genişleme bel etrafında da görülür. Bütün bu hareketler nefes odasının büyümesi, yani doğal olarak nefes için daha çok yer açılması demektir. Açılım yapan bölümler nefes verirken eski haline döner. Diyafram kası yükselerek gevşer, genişleyen ciğerler ve kaburga kemikleri eski haline alır. Karın kaslarının genişleme ve toplanma hareketi bu nefes alışverişte aktif bir gerilim olmadan gerçekleşir. Diyaframla soluma yapıldığında ciğerlerin alt kısımları etkili kullanılır ve ciğerlere en az yüzde elli daha fazla oksijen alınır. Doğru bir şekilde nefes alıp vermek, başta stres olmak üzere tansiyon, hazımsızlık, astım ve nefes darlığına en etkin çaredir. Doğru nefes, gereğinden fazla nefes almak değildir. Doğru nefes, doğru beden duruşuyla sağlanabilir. Doğru beden duruşuysa baş, ense ve sırt düzgünlüğüyle sağlanır. Fakat bu, kasılmış bir halde durmayı gerektirmez. Doğru nefesin faydaları. Vücuda gerekli oksijenin tamamı girdiği için kan temizlenmesi ve karbondioksit atımı yeterince yapılmış olur. Ses gür ve etkili çıkar. Nefes de tutumlu kullanılırsa uzun süre yorulmadan konuşmamızı sağlar. Karın bölgesi stres ve etkilerinin en çok biriktiği bölgedir. Diyafram kası pankreas, karaciğer ve mideyi kontrol eder. Bu bölgelere enerji akışını sağlar. Amerika'nın alternatif tıpla bilimsel tıbbı birleştirme öncülerinden Doktor Andrew şunları söylüyor. İsteğe bağlı ve refleks olarak yaptığımız teneffüs görevi vücuttaki hiçbir göreve benzemez. İki farklı grup olan kas ve sinirlere hakimiyeti sağlayabilen teneffüs, ancak doğru alınması halinde irade dışı çalışan ve acil krizler üreten sinir sistemine hakim olabilir. Duygularımız nefesimizin hızını ve şeklini etkiler. Bir kişinin nefes alışverişinden onun duygularını rahatlıkla anlayabiliriz. Nefesimizi kontrol ederek duygularımızı da değiştirebiliriz. Heyecanlı ve stresliyken kendimize yavaş ve derin nefes telkini verirsek ve diyafram nefesini kullanmaya başlarsak sakinleşmemiz de kolay olur.
Doğru nefes alma alışkanlığı kazanmak ve bu davranışı otomatikleştirmek için çeşitli çalışmalar yapılmalıdır. Nefes almadan karnı içeri ve dışarı hareket ettirmek bunun yollarından biridir. Bu çalışma karın kaslarımızın diyafram nefesine alışmasını sağlayacaktır. Her gün belirli bir süre bilinçli olarak diyaframdan nefes almaya çalışmalı ve vücudumuzda meydana gelen değişiklikleri kontrol etmeliyiz. Diksiyon eğitimi kitaplarının ve kurs eğitmenlerinin diyafram nefesi alıştırmalarını belirli aralıklarla kendi kendimize uygulamalıyız. Sık sık uygulamalar yaparak diyafram nefesi alıp almadığımızı kontrol etmeliyiz. Bir elimizi göğüs kafesimize, bir elimizi de karın bölgemize koyalım. Eğer karnımız ileri doğru çıkıntı yapıyor ve göğüs kafesimizde fazla oynama olmuyorsa diyafram nefesi alıyoruz demektir. Şayet göğüs kafesimiz inip kalkıyor, karın bölgemizde dışarı doğru bir hareket olmuyorsa bu göğüs nefesi aldığımızın işaretidir. Diyafram nefesi alırken göğüs kafesimizin fazla oynamadığını, karnımızın ileri doğru çıktığını görüyoruz. Diyafram kasının hareketini canlandırma olarak tekrar hatırlayalım. Göğüs nefesinde ise göğüs kafesimizin ileri çıkıp yükseldiğini, karnımızın içe doğru girdiğini görüyoruz. Diyafram kullanılmadığı için akciğerler zorlanıyor ve karın duvarı iç organlara baskı yapıyor. Şimdi iki nefes şeklini aynı anda izleyelim, kıyaslayalım. Soldaki görüntüde diyafram nefesi alırken, sağdakinde ise göğüs nefesi alırken vücutta meydana gelen değişiklikler gösteriliyor. Doğru nefes tabii ki soldaki.